Reis nasıl atar yapmış?
Tuko sen banlamışsın, yakın zamanda olmuş bu tek. Yo, yakın zamanda 12 Mayıs, bir sene olacak bu.
Hayır ya, nasıl bir sene oldu?
Evet bu 5 Aynen baştaki ay.
Ha, Mayıs mı o? Ha.
Geliyor.
Baştaki ay, baştaki ay.
Mayıs.
Değil lan. Baştaki mi ay?
Evet, 12 Mayıs.
Evet.
Baştaki ay.
Doğru. Aptal Amerikalı şey, pardon.
Bunlardan belli oluyor.
Ne
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Oğlum onların şey değil mi? Tarih sistemi değil mi bu?
Ne oluyor? Ne oluyor? Şşş, ne oluyor?
Bir şey yok abicim.
Abi Allah kahretsin, yine ban yedik ya.
Trump'tan özür dile.
Biden değil mi abicim? Biden'dan özür diliyorum.
Sen biraz Biden beni.
<laughs> Ya
Yoruldum yoruldum.
Thaldrin mizaj.
Lan ya.
Şeyde görüyorum onu.
Berke abi seni ceset bitiriyor bu arada ya.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Thaldrin mizaj.
Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi ya. <laughs> Hayır, başka isimler olsa gülmeyecektim ama neyse şimdi.
Yukarıdakilere baksana. Seni banyoda izliyorum. Çok iyi gidiyorsun.
Ya gerçekten Türk toplumu çok fena.
<laughs> Ya ne oluyor oğlum?
İnemedi.
Kek W demiş.
Ah, ah, neler görüyorum. Neler görüyorum yarabbim.
Ne oldu?
10 dakika beklemiş adam.
Abi Mepis'e Berke abiden daha çok seviyorlar ya.
Aa Berat. Şişman Berat'a nasıl saldırmışlar?
Aha, Ceso varsa lose demiş. Ceso ban.
Nasıl yedirememiş ya?
Oğlum niye permaladın çocuğu?
Nasıl yedirememiş?
Çocuğu niye permaladın?
Bak adam ama hak etmiş, baksana açıklamaya bak.
Bak bir dakika dur, açıklamaya geç. FIFA Muz Clubs oyunda aşırtma kolay mı çok görmedim de tiki taka oldu. He defans pavyonda sanırım. Karşı takımın Corps varsa lose perma yemiş çocuk.
Ceset sen nasıl bir adamsın?
Sinirli anıma gelmiş.
Aa!
Uzun bir Teo olarak düşün ama şişmanımla dalga geçme rica ediyorum. Umarım Doğan kapıyordur.
Ben onu bir tenhada yakalayayım, tekrar banlarım.
Best Handmade hesap var. Ne bu? El işi göz nuru mu? Ne bu?
Tamam, banlanmadık.
Hand job.
Ne?
Ne?
Ne
oluyor?
Ne oluyor? Ne diyorsun?
Ya banlayın Allah aşkına, banlayın şunu ya.
El yapım işte. El işi.
Ceset ya.
Ceset ya.
Ya abi.
Oğlum ailesiyle izleyen var bu yayını ya.
Bir önceki-
Ben babaannemle izliyorum ceset ya.
Papaganımla izliyordum ya.
Salih?
Yani yanlış bir şey de söylememiş çocuk ama doğruları söylemek kabul görmüyor bu chatte. Banlayalım. Bu arada Yago fena büyüdüm ha. Sana söylemeyi unuttum. Ocağa kıyasla iki katım şu an. Onu da söyleyeyim. Double'ladım Yago. Double'ladım bugün itibariyle. Aynen 2x yaptım. Bak sana söylemeyi unuttum. Biz çöktük mü işte baba, tecrübe tecrübe bunları. Neyse dur bakalım. Büyüdü yazıp durmayın oğlum. Neyin büyüdüğünü biliyor musunuz siz? Neyi? Bak şimdi ulan bu dönüyor sonra benim mizahım şey oluyor.
Thaldrin mizaj.
Ben hiçbir şeyden bahsetmiyorum ki. Evet abi, altcoin piyasası doğru, kripto. Bir şeyin büyümedi. Portföyüm büyüdü, anlatabiliyor muyum? İlla bir uzuv olmasına gerek yok bunun. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> İlgimi çeken bir oyun var. Herkes şimdi Zula yazmasın. Arkadaşlar durun, para mara bekleyin. Bak bekleyin. Öncelikle bir bekleyin. Ben size bir oyun tanıtmak istiyorum bugün. Benim çok ilgimi çekti. Çünkü oyunun içeriği tam olarak bizi ilgilendiren bir şey. Yerli Counter da değil. Yok, yerli Counter değil. Şimdi bu oyunu gördüğünüz zaman öncelikle şaşırmayın. Ben gördüğümde şaşırdım çünkü. Oyun mükemmel olmuş abi. Gördüğüm en iyi oyunlardan bir tanesi kendisi. Hazır mısınız chat? Hepinizin seveceği bir oyun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar, bu oyun
Allahu Ekber.
Arkadaşlar bakın.
Allahu Ekber.
Şimdi ezan okunduğu için konuşamıyorum. Ben oyunu öncelikle size anlatmalıyım. Ondan sonra oyunu oynayalım. Birincisi, size oyunun açıklamasını okuyorum. Ben bu açıklamayı gördüğüm zaman oyun ilgimi o raddede çekti zaten. Her 50 metre başına bir cami var oyunda. Her 100 metrede bir Türk bayrağı var oyunda. Ve loop'ta kesilmeyen ezan sesi var. Oyunun açıklamasını okuyorum. Erzurum'un gerçek halefi olan bu oyun. Bayrağın gökte dalgalanmasıyla içinizde oluşan o vatan sevgisini bir prim amacı için kullanarak sizin gibi insanların cüzdanını boşaltıp bu piyasadan çekilmeyi düşünen bir oyun yapımcısının ürünüdür. Ben bu cümleyi gördüğümde düştüm. Ve ben bu oyunu indirdim. Benim için yeterli bir açıklamaya sahip. Şimdi oyunun içeriğini görelim.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Oğlum salak mısın? Abi abdestsizsin. Tabii ki giremezsin. Camiye yazan salak <laughs> anlasınız.
Hayya alas-salah. Hayya alel-felah.
İlahe illallah.
Bu niye kutu abi burası? Niye kutu olmuş?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Hocam çok özür dilerim. Ama oyun bug'a girdi. Yani niye böyle bir bug'a düştüğümü anlamadım. 9 Mart 21 tarihinde yapılan yayınla alakam yoktur yazmayın oğlum, salak mısınız? <laughs> Bekleyin, önce oyun hakkında ilk izlenimlerimizi konuşalım. Birincisi, bence çok güzel. Oyunda boşluğa düştüm, ezan sesi kesilmedi. Gerçekçi. Ezan susturulamıyor oyunda. Güzel. Bence yine gerçekçi. Ama güzel oyun. Cami mimarisi çok hoş. Güzel çizilmiş. Bayraklar da iyi dalgalanıyor. Gayet yeterli. Bence öğe unsurları yeterli.